Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle çok güzel bir paylaşım yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi dün Özge Yağız nişan töreninde Kerem Söyler ve Selin Sancaklı'nın nişanından çok güzel paylaşımlar yapmış. Herkes e, çok güzel görünüyordu arkadaşlar. Özge Yağız da müthiş güzeldi. E, gördüğünüz bu fotoğrafta Gökberk Demirci'nin de nişanda olduğu söylenildi. Arkadaşlar bu fotoğrafı arkada görünüyor. Fakat e, dün Özge Yağız'ın bizlerle paylaştığı videolarında biz e, Gökberk Demirci'yi göremedik. Bildiğiniz gibi Kerem Söyler, e, Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile ortak arkadaşlar. E, her zaman e, spor yaparken birlikte e, spor yapmışlar. Fakat neden e, Kerem Söyler ve Selin Sancaklı Gökberk Demirci'yi bu nişan törenine de çağırmamışlar, bunu bilmiyoruz. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.